Hepinize selam dostlar. İkinci kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Birinci kanalımız Emre Kara YouTube kanalında beş yıl aşkın süredir Clash of Clans videoları atmaktaydım. İkinci kanalımı açma zorunluluğu hissettim. Birinci kanal iki bin on üç yılında açıldığı için aktiflik biraz düştü gibi geldi. İzlenmeler sabit olarak kaldı. İkinci kanalda bir şansımızı deneyim istedim. İki kanalda aktif tutmaya çalışacağım. Beni bilenler oradan bilir. Emre Kara kanalına abone olup da tanımayanlar da olabilir. Hem onlar için hem de yeni gelen sizler için bir kısa özgeçmiş yapacağım. Bu arkadaş niye yatarak video çekiyor diyen arkadaşlar için de hemen önceden şunu söyleyeyim. iki bin on beş yılında bir kaza geçirdim. C dört C beş omuriliğim kırıldı arkadaşlar. Onun sonucunda omuzdan aşağıda his yoktu. Ee, ve kalemi ağzımda kullanarak Clash of Clans videoları, hayata dair değişik videolar üretmeye çalışıyorum. Hemen şöyle kısaca geçmişimden bahsedeyim. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Bartın'da doğdum. doksan sekiz yılına kadar Bartın'daydım. doksan sekizden itibaren Antalya'da yaşıyorum. Akdeniz Üniversitesi iki yıllık doğalgaz ısıtma sıvı tesisat mezunuyum. Yaklaşık beş yıl, beş yıl Antalya Devlet Senfoni Orkestrası'nda çalıştım. Onun yanı sıra Portobello Otel'de teknik servis olarak çalışmaktaydım. iki bin on beş yılına kadar e, amatör breakdance ile uğraştım ve iki bin on beş Mart ayında, e, bir dans antrenmanında, e, boynum üzerine düşerek C dört C beş omurilik kemiğimi kırdım. Bunun sonrasında omuzdan aşağıda his kalmadı. Onun için yatarak video çekmek zorundayım. Telefonun kalemiyle, e, telefonu kontrol ediyorum. Bayağı geliştirdim kendimi. Oyunlar oynuyorum. Videolar çekiyorum. Pes etmedim. YouTuber oldum. Burası zaten asla pes etmeyenlerin kanalı arkadaşlar. Pes edenler bize göre değiller. Ben size burada pes etmemeyi, hala nefes alıyorsanız yaşamaya değer bir şeylerin olduğunu göstermek için buradayım. Sevdiğim oyunların videolarını kanala yükleyeceğim. İleride oyunlar değişebilir. Ama şimdilik Clash of Clans, ara ara Clash Royale atıyordum. Uzun zamandan beri atmıyorum kanala. Belki bu kanalda tekrardan Clash Royale videoları da atabiliriz. Brawl Stars oynaması tek kalemle biraz zor oluyor. Belki onu da tekrardan deneyebiliriz. Ee, bu şekilde eğlenceli, elimden geldiğince sizlere video içerik üretmeye çalışacağım. Şimdiden bana destek olan herkese teşekkür ediyorum. Ve ikinci kanalımız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı ve videoları beğenerek kanalıma destek olmayı unutmayın. Pes etmeyin. Devam. Son olarak şunu da eklemek istiyorum. Arkada da göreceğiniz gibi Şebnem Ferah hayranıyım. Ve animede sadece bir tane anime izliyorum. One Piece hayranıyım. Ee, çeşit çeşit sanatçılar seviyorum. Çeşit çeşit YouTuber'lar seviyorum. Onları da ilerleyen zamanda beni daha iyi tanıma fırsatı bulabilirsiniz diyorum. Günlük vlog videoları da yakın zamanda gelecektir. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.
I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.